Bir gün Hz. İsa aleyhisselam şeytan ile karşılaşır. Bir elinde bal, bir elinde kül vardır. Hz. İsa aleyhisselam, ey Allah'ın düşmanı, bir elinde bal, bir elinde kül ile ne yapacaksın diye sorar. Şeytan aleyhillâne şöyle cevap verir: Balı dedikoducuların ağzına sürüyorum ki dilleri takılmadan dedikodularını zirve yapsınlar. Külü ise onları hakir görsünler diye yetimlerin yüzlerine serpiyorum. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnnel yetime izâ zuribe ihtezze arşur rahman li bükâihi. Feyekulullahu teala azze ve celle ya melaiketi men ebke hâze sabi ellezî gayyebtu ebâhu fit-turab. Yetime vurulduğu zaman ağlaması sebebiyle Rahman olan Allah'ın arşı titrer ve Allahu Teala meleklerine, ey meleklerim, babasını toprağa gizlediğim bu yetimi kim ağlatır diye sorar. Başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor: Men âvâ yetîmen ilâ ta'âmihi ve şerâbihi evceballahu lehul cenne. Kim bir yetimi barındırırsa, yedirir içirirse Allahu Teala cenneti ona vacip kılar. Rabbim bizleri dedikodudan ve yetimleri hor görmekten muhafaza eylesin.